Sevgili Cumhuriyet Halk Partisi, sevgili seçmenler merhaba. Aşağı yukarı 10 yıldır bir papağan gibi sürekli tekrarladığım bir şey var. Atama adaylara hayır, bütün adayları ben seçeceğim. Şimdi bu yapılmadığı sürece, yani bizim seçmediğimiz insanlar gelip bize hizmet etmezler. Tek bir yol var. Biz seçmemiz lazım. Biz kendi problemlerimizi çözmek için uğraşmamamız lazım. Şimdi ilçemde bunu dilekçe vererek de ifade ediyorum. Yazılı olarak genel merkezde parti meclisinde yazıyorum. Parti seçim süreçlerinde daha çok yoğunlaştırarak. Atama adaya hayır. Kim aday olmak istiyorsa gelecek, girecek sandığa kardeşim. Üye eşittir seçmendir. Yani benim oylarımla belediye başkanı insanlar oluyor, milletvekili oluyor ya da cumhurbaşkanı seçiyor. Benim oyumla. Şimdi benden kaçan adamın hiç aday olma hakkı yok. Aday olmasın kardeşim. Aday olmasın. Aday olamazsın. Olmaman lazım. Geleceksin, sandığa gireceksin. Kim aday olmak istiyorsa. Bunun dışında başka bir yol yok. Peki sevgili üye kardeşim, sevgili abicim, sevgili seçmenim, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Yani sen daha bir meclis üyesini dahi Ankara'dan sana bir listeyi veriyorlar seçim kuruluna. Adayların da bir kısmında o gün öğreniyorsun. Diyorlar ki senin meclis listen bu. Senin de belediye başkanı adayın bu. Senin vekilin bu. Yani sen ne hakla İstanbul'da benim ilçemde kimin meclis üyesi olacağına, kimin burada insanlar tarafından sevilip sayıldığını, insanlar tarafından oy verileceğini, kimin burada kazanma şansı olduğunu sen Ankara'da ne bilirsin kardeşim? Sen ne hakla benim ilçeme müdahale edebilirsin? Sen ne hakla benim ilçemin belediye başkanı adayını belirlersin? Demediğiniz sürece hiçbir şey değişmez. Yani kendi meclis üyesini dahi seçme becerisi gösteremeyen bir partinin üyeleri, bu üyelerden oluşan bu parti, yani bu iktidarı değiştirmesinin %1 dahi bile şansı yoktur. Değiştiremezler. Değiştirebilirlerse buyurun değiştirin. Değiştirebilir. Bugüne kadar da zaten mümkün olurdu. Bu mümkün değildir. Peki sessiz kalmak destektir. Sessiz kalmak destektir.
Boğaziçi Üniversitesi'nde bir rektör atama olayı var. Yani iki yüzlük yaparak da bu mücadele başarıyla sonuçlanmaz. Sen atanmış rektöre hayır diyorsun. Güzel. Ya milletin vekilini atıyorlar kardeşim. Sevgili kardeşlerim, sevgili abilerim, milletin vekilimizi atıyorlar. Yani atama vekil olur mu ya? Atama vekil olur mu yani? Vekil dediğin kendi içimizde sevdiğimiz, saydığımız insanları kendi oylarımızla seçip Ankara'ya gönderdiğimiz insanlar bizim vekilimiz. Yani bunun dışındakiler bizim vekilimiz olur mu? Olmaz. Kim yazmışsa onun vekili olur. Yani başka bir yol var mı? Tek bir yol var. Yani millet kendi geleceğine sahip çıkmak zorundadır. Bir olacaksın, diri olacaksın. Ve bir partide, Cumhuriyet Halk Partisi'nde birlikte hareket etmediğin sürece, adayları kendi oylarımızla seçmediğimiz sürece, hak hukuk tanımaz parti yönetimi, partinin tek kişiye dayalı yönetimini değiştirmediğimiz sürece ilçeden başlayarak hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey değişmez. Bir olalım, diri olalım. Bölen kesinlikle bizden değildir. Ve ben son günlerde bu çağrı yapıyorum. İşte herkes kendi kafasına Cumhurbaşkanı adayı bilmem ne ya. Ya Cumhuriyet Halk Partisi hiç kimsenin, ne Kılıçdaroğlu ne diğerlerinin babasının şirketi değildir. İstediği kişi müdür niyetine aday atayamaz. Hiç kimsenin. Eğer babası da bizim babalarımızın, bizim dedelerimizin, hepimizin dedelerimizin partisidir Cumhuriyet Halk Partisi. Hepimiz sahip çıkmamız lazım. Hiç kimsenin yani bir şirkete dahi böyle eleman atılmaz. Hiç kimsenin hele hele üye olmayanların işte bu aday olsun, şu aday olsun deme hakları yok. Ha, kime aday olmak istiyor, görmek istiyorsun? Gel kardeşim üye ol. Üye ol. Seç oylarınla. O arkadaşlar da gelsinler, aday olsunlar. Hangisini istiyorsun? Kimi istiyorsun? Tamam, gel aday olsun. Seç oylarınla. Hangisi en çok oy alırsa o bizim Cumhurbaşkanlığı adayımızdır. Hangisi en çok oy alırsa belediye başkanı adayımızdır. Böyle olur. Sen ne hakla benim partimin adayı şudur budur diye öneriyorsun? Öyle bir hakkın var mı senin ya? Böyle bir hakkın yok. Hiç kimsenin böyle bir hakkı yok. Bu hak üyelerin hakkıdır. Üyenin de değil, üyelerin hakkıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek sahipleri üyeleridir.
Ve buna ne kadar daha sessiz kalacaksın? Sessiz kalarak bu hak korunabilir mi? Sahip çıkılabilir mi? Niye? Niye ses çıkarmıyorsun kardeşim? Ben bak bas bas net olarak çık. Tavrımı koyuyorum. Atama adaylara hayır. Bütün adayları oylarını ben seçeceğim üye. Eşittir seçmen. Muhtarım gibi. Bak tek muhtarımızı seçiyoruz. Direkt ismini sandığa atıyoruz. Onun dışında kimseyi seçmiyoruz. Ama tüm diğer adayları da mutlaka kendimiz seçmek zorundayız. Bunun dışında başka bir seçenek yok. Partide egemen olmanın yolu da bu. Ya. Ve bunun içinde tek bir yol var. Yani hukuki bir engel yok. Parti meclisi sadece şöyle bir karar alacak. Diyecek ki biz seçimlerde ya da Cumhurbaşkanlığı seçiminde, genel seçimlerde fark etmiyor. Bütün adaylar üyelerin katılacağı ön seçimde seçilecektir denecek. Aday olan da gelecek, bu seçime girecek. Bu kadar. Bu kararı aldığı zaman hiçbir engel yok. Almazsa merkezden atama kararı alırsa merkezden atanıyor. Yani bu parti yönetiminin vereceği kararla oluyor sevgili Cumhuriyet Halk Partili. Hiçbir engel yok. Bu karar da nasıl olacak? Şimdi ağzımızı açacağız, genel merkezden bakacağız. Yani hak hukuk tanımaz. Tamam mı? Parti yönetimine bakacağız. Kime atayacak? Adalet önce partide olmalıdır. Adaletin olması için de partide herkes eşit hakka sahiptir. Herkes seçme ve seçilme hakkını eşit kullanılmalıdır. Eşit. Eşitliğin olmadığı yerde adalet madalet olmaz. Ben Cumhuriyet Halk Partili olmayanları listelere yazılıp parlamentoya oraya buraya sokmak istemiyorum. Bak bir sürü istifa edip gidiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne muhalefet ediyorlar. Ha ben kendim seçmek istiyorum. Ha benim seçtiğim insan giderse de ben seçmiş olurum. Cezasını da gene ben çekerim. Ben niye hak hukuk tanımaz parti yönetiminin masa başında yazdığı insanların cezasını çekeyim? Yani ahlaksız insanların cezasını çekeyim. O insanların oylarıyla benim verdiğim oylarla seçilen bir belediye başkanını onların parmakları nasıl iktidar partisine geçirmesine göz yumabilirim? Böyle bir şey olabilir mi? Buna rıza gösterilebilir mi ya? Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer. Ben tavrımı net söylüyorum. Siz ne diyorsunuz ya? Siz ne diyorsunuz? Evet. Herkes tavrını net koymalıdır. Ne istiyorsun? Saygılarımla.